Merhaba arkadaşlar. Bugün STEM atölyesine ait olan sahte para makinesi ile karşınızdayız. Öncelikle ahşap kitimiz, pil yatağımız, anahtar, led lambamız ve pillerimizi görüyoruz. Şimdi öncelikle ahşap parçamızı çıkarmakla başlayalım. Parçalarımızı bu şekilde çıkarttık. Öncelikle parçamızda görmüş olduğunuz bu delikli kısımdan şu parçamızı yerleştiriyorum. Ardından parçamızı sabitlemek amacıyla bunları geçiriyorum. Evet, sonrasında bu iki parçamızı buraya geçirip sabitledim. Burada görmüş olduğunuz delikleri şu araya gelecek şekilde tutuyoruz ve bunları sabitlemek için de çubuğumuzu aradan geçiriyorum. Dilerseniz yerinde de geçirebilirsiniz bu çubuğu. Zorlandığınızda da bu şekilde havadayken geçirip sonra yerine oturtabilirsiniz. Evet, ahşap kitimizi hazırladık. Şimdi pil yatağının arkasındaki yapışkanı kaldırıyoruz. Anahtarımızın arkasındaki yapışkanı çıkarttık ve led lambamızı şu şekilde alttan geçirip bu yuvada sabitliyoruz. Şimdi pillerimizi takalım. Evet. Sahte para makinemiz şu anda çalışıyor. Bir para üzerinde bunu deneyelim.